Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kampa gidiyoruz ablamlarla. Evet. Burada neden ablamların elinde poşet yok dersiniz? Çünkü ablamlar bizimkinden, ay oyunda onda. Heh tamam. Ablamların o bizimkilerin bir yere koyduk neyse. Hadi gidelim. Şöyle arkadaşlar herkes var. O zaman kamp yerinde görüşürüz. Evet geldik arkadaşlar. Böyle bir kamp alanı şimdi. Hadi herkes. Aa nereye gitti? Hadi. Arkadaşlar burada yemek, sandalye falan getirdik. Hepsi yani arabaya koyduk hepsini. <gasps> Güneş giydim. Artık şöyle kenara gel de yerleştir. Anne basacak yer yok ya, o kadar dolu ki burası. Anneciğim olmadı şunları falan. Bunları kaldırtırız. Tamam anne. Şöyle. Ya güneş giyip duruyor. Herkes koydum elindekini, yok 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 yok. Da ay şu oyun bir kaçmaşa. Abo ne oldu? <gasps> Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar <coughs> bu arada ben ate ateşi bulamadım. Ateş nereden alınıyor yorumlara yazın. Neyse devam edelim. Of ay. Hmm, koyayım bunu. Ay tamam tamam tamam. Şu çadırları şimdilik bir şey yapalım. Aa, hadi gelin biz bir içeri bakalım. Hadi gelsene Ece. Geldim ya. Burada arkadaşlar ben oyunu silme haberiniz vardı. Oo ne kadar güzel bu yerler. Çocuklar da beğendi burayı. Neyse. Hayatım hadi gidin şu arabadan sandalyeleri alıp gelin. Tamam. Hadi onları alsınlar da kurduysalar da gelsin. Tamam hayatım kurup geldiniz mi? Kurup geldik ya. Çok yorulduk. Ha, hadi. Arkadaşlar burada çocuklar için böyle bir yer getirdik. Hadi gel biz bir şeyler yapalım. Ç- çocuklar etajı olunca çağırır. Tamam şöyle oynayalım. Bir saat sonra. Ne ne ne. Ay benim benim çok tuvaletim geldi ya. Benim de. Hadi gel Ece. Tamam çağırma.
Anne bizim tuvaletimiz geldi. Tuvalet var mı buralarda acaba? Vardır, vardır. Ben çocuklar bakın valla bir şey yaptırmam. Hmm, tamam burada iyiymiş. Bekleyin ben şuradan bu ıslak mendil alıp geleyim. Evet çocuklar şöyle ıslak mendiller getirdim çünkü tuvaletler pisti, silelim. Tamam. Tamam koyalım. Neyse hadi bakalım gelin. Ay peçete alıp gelmeyi unutmuşum. Annem alıp gelsin hadi. Çocuklar bakın şimdi hiç evden önce ördeklerden getirmiş şöyle. Tamam hadi oğlum kalk. El yıkanacak yer yok ki. Anne el yıkanacak yer yok ki. Oğlum böyle bir yer var ya, orayı ben biliyorum, hep vardı eskiden. Tamam gelin şuraya. El. Ben yıkadım. Ben de. Hadi bakalım çocuklar gelin şöyle. Hı, burada böyle daha önce buralarda bir şeyler var. Ama neyse çocuklar ben size anlatmayayım. Gün boyu buradayız yani. Top getirmiştik. Top oynayacak mısınız? Evet. Hadi, hadi bak getir. Tamam getireyim. Evet çocuklar getirdim. Örtü de getirdim. Alın top, bekleyin. Hadi gelin. Verelim. Hadi. <clears throat> Bakın top çocuklar. Top oynarsınız. Evet oynayın annem. Hadi bakalım. Siz ikiniz. Hoppa hop hop hop. Neyse. Hmm. Arabadan o zaman et, ay şunun içinde vardı. Açayım. Şöyle. Tamam hayatım, burada bir sürü şey var. O zaman biz onları sizin için keselim. Biraz da mangala hazırlayalım. Tamam geldim. Bunda barbekü mü ya? Ay, bar ay. İki de mi yapacağız? Bunda bu. İkisini de yapalım çünkü bir sürü şey var. Tamam. Bir şeyler e, lazım, tahta gibi. Normalde gerek varsa onun altına mı koyacağız? Evet bu altına koydu onlardan. Şunu açık ile çeksene. Tamam. Ah. Ah, ah. Tamam çektim. Sen ver bana.
Şunları tamam. Koyalım altına. Şimdi bunlar kömür olup gider. Tamam, ormanlık alan ya, çok şey de yapmıyor. <gasps> Bu ne aman. <laughs> Evet yapıyor. Hadi siz hazırlayın. Abla bıçak nerede? Getireyim. Neyse o sen getir koy. Ben de şunları hazırlayayım. Tamam, bıçağı da getirdin. Şöyle. İçindekileri sen bana ver de. Hayatım şunu ay bu ne be? Ah, hayatım şunu açık çekin. Aa, bir ileri bir geri yapıp durduruyorum. Tamam bakın buraya koydum, iyi mi? İyi iyi, teşekkürler. Abla ver. İlk şunları mı yapacağız? Tabii. Tamam hayatım alın. Teşekkür. <gasps> O ne? Arkadaşlar bir dakika. Tamam tamam. Orada maşa olduğu için öyleymiş. Ha koydum. Ha hop koy. Abla bir tane daha var. Bu, arkadaşlar bu arada bebek nerede diye sorarsanız o onu bakıcısına bıraktık çünkü burada acayip ama acayip sinek var. Bir de sinek koruyucu getirmeseydik artık çocukları hastaneye götürmek zorunda kalırdık, değil mi abla? Evet. Ay tamam. Hayatım açığımıza öbür mangalda yapın. Tamam ya. Bunu, pastırmaları bunda yapalım da. Etleri de onda yaparız. Tamam. Bu arada arkadaşlar bunlar küçük pastırma olduğu için herkes... Kaç tane pastırma vardı? He, et getirmemiş hayatım. Etler öbür şeyde ya. Doğru. Ben neyin hesabını yapıyorum ya? Neyse. Hayatım bunlar bayağı dört beş saat pişecek. Evet arkadaşlar, çünkü güzel olması için. Allah sana. Tamam oldu. Siz onu yapı koyun. Abla sen öbürünü. Aynı kutuda mı, sarı kutuda? Evet, mavi kutuda çocukların oyuncakları var. Tamam ben getiriyorum. Hadi o getirsin. Ama bu kutuda mıydı? Evet. Ben sana vereyim. Kaç tane aldığımı bu arada ben saymadım, haberin olsun. Ee, barbekü ay mangalı yok, tamam. Bugün yağmurlu gösteriyor ya. Neyse. Şişme yatakları şişirip getirdik. Zaten arkadaşlar.
Daha sonra da buraya belki pikniğe falan geliriz. Evet ya, ben burayı YouTube'dan gördüm. Çok güzel. Google'dan da gördüm vallahi. Bir tane daha yer var nehirli. Oraya gideceğiz daha sonra. Ben şelalelere bayılırım. Vallahi ben de. Örtü sermemizin nedeni bunları keserken kırıntıları yere düşmesin diye. Şöyle. Tamam. E balık neydi? Aa, biz bir tane mangal getirmiştik. Tamam hayatım, onu getir. Şunun aynısı. Herhalde, evet evet. Balık. Hayatım neden yedin ya? Çiğ tavuk mu yenir? Hayatım ne yapayım, güzel gözüküyordu. Ne oldu? <laughs> Örtünün altına gitti ne? Aa, bıçak kesmiyor. Ama ne şey, tamam kesildi. Kesilmiş zaten, ben de neyin kesilmesine uğraşıyorum. Tamam, getirdim şöyle. Biz de o zaman şöyle kalkalım. Şunları da koyalım. Tamam. Yakalım. Ver şöyle yenge. Tamam tamam. Üç tane balık varmış. Boş ver, hepimiz yemiyoruz zaten balık. Bunlar pişin. Acaba çocuklar ne yapıyor? Evet ya. Huu, çok güzel ama biz, ben sıkıldım ya. Gelin şöyle bu yalaya bakalım. Ee, biz salıncak getirmiştik. Baba. Çocuklar bir şey bağırıyor. Yüzde yüz salıncak kurduracaklar. Bakın izleyin. Salıncak mı? Tamam o zaman biz kurup gelelim. Evet çocuklar, kurup gelin bakalım, bindireyim sizi. Ay oğlum binsene be. Kızım gel sırasını bindireyim. Kızım gel ben seni Ece'nin yanına. Oğlum gel ben seni de Salim'in yanına. Tamam. Siz çocuklara göz kulak olun ya da top oynayın. Top oynarken çocuklara da göz kulak olun. He tamam. Öf tamam ya hadi. Yakar topta çok iyiyimdir. Oh, hop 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 hop. Al bakalım. Oo ne kadar iyi ya.
Şöyle gidelim. Haydi haydi tabakları getirin. Kaç kişiyiz? On kişiyiz, tamam. Ee, e, o zaman masayı kurup gelelim. Evet arkadaşlar, biz tabakları falan koyduk. Çocukların da bizle ortak yemesini istemedik. Çünkü zaten masamız küçük görüyorsunuz. Sekiz de biz oturacaktık. Biz de ablamla düşündük ki böyle sırayla yiyelim. Evet hadi getirin. Biz mi? Biz mi? Ya tabii siz getirin hadi. Biz her şeyi kestik. Öf tamam ya. Bu arada balıklar tabu haberiniz olsun. Çocuklar tavuktan yemeyecek. Onlar pastırma yiyecek. Ben balık sevmem. Tamam. Şöyle ver. Hayatım ben de elimde tutacağım. Ama ben de kendimkini ve seninkini getireyim. Şöyle tabaklar. Tamam hadi koyalım. Bu benim. Sen yemiyorum dedin. Ben şöyle iki tane tavuk alacağım. Sen e, iki tavuk al ya da çocuklar yemeyecek. Aa, yok pastırma koymuyorum çünkü çocukların hakkı. Al bakalım. Ver şöyle, tamam. Hayatım ben senin karşına geç. Hayatım ben senin karşına geç. Ana gazoz getirmiştik. Çocuklara meyve suyu, kızlara da kola. Yok yok kızlara yok yok. Bir dakika biz kendimize kola aldık. Kızlara ice aldık. Ha, tamam. O zaman biz getirip gelelim. Evet arkadaşlar, bu arada demin dediğim yanlış söylemişim. Meyve suyu, ay meyve suyu iç. Çocukların hepsi bu meyve suyundan içecek. Ay hadi o zaman şöyle yiyelim. Ay. Aman, çok güzel tadı. Tabii hayatım sen yaptın. Eline sağlık. Rica ederim. Heh, ay. Hmm. Ay ne kadar güzel tatları. Hayatımda yediğim en güzel yemek valla. Hı, tabii biz yaptık. Neyse. <gasps> Tavuk. Tavuk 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 düştü. Tamam. Çocuklar da yiyecek. İlk önce ablalar yesin. Yok yok ilk önce çocuklar.
Şöyle. Ay gözüm kamaştı be. Ay tadı çok güzel. Hmm, çok beğendik vallahi, elinize sağlık. Rica ederiz. Tamam tamam tamam. Sıra çocukların. Şimdi ben kızları ikini hazırlayayım. Sen de olanlarınkini hazırla. Şimdi onları sadece pastırma koyacağız. Tamam, ben de olanları hazırlayayım. Ama pastırma artıyor. Her birine birer tane daha koyalım. Kızlara kalıyor mu o zaman? Tamam, zaten benim kızım çok sevmez. Benim de. Çocuklar. Hadi bakalım siz yiyeceksiniz. Bir de şöyle top oynamaya devam ederiz. Yupi yemek yemek. Ni ni. Geldik. Babaları çekilin oradan. Tamam. Baba ben senin yerine. Baba ben de senin yerine. Ben buraya, ben de buraya. Şunu azıcık anne şey yapın, ileri gidin. Tamam oğlum gittim. Ama siz buna katmayın. Çocuklar sizin bir boronlarınıza koy, koymayı unuttum. Bu seferlik bakın. Ha haydi ilk defa bir borondan içmiyoruz. Anne baba bardağından içiyoruz. Bir. Çocuklar yani anaokuluna başlayacaksınız. Arkadaşlar ben öbür videomu buldum. Ne olacak söyleyeyim mi? <gasps> Tabii ki de kırtasiye alışverişine gideceğiz o kadar da. Neyse çocuklar sizinkileri de kapı şey yapalım. Ay. Kızım siz yiyecek misiniz? Yok anne biz yemeyeceğiz. Hmm, yemeyeceklermiş. Ay çocuklar yesenize. Aman ben şuraya koyacağım da yiyeceğim. Hep tabağıma düşüyor. Oğlum o zaman da eline düşecek. E o zaman yerde yiyeyim. O zaman da yere düşecek. E annem. Ay şöyle tamam tamam yedim. İçtim. Ne güzel ferahladım. Hadi bakın şimdi sofrayı kalacağız çünkü akşam olacak. Ben yemeyeceğim. İçmeyeceğim. Ya ben yedim ya. Ya ben de yedim.
Aslında ben yemedim ama yesim yok şu an. İyi tamam çocuklar. Ay. Bıraksana. Elim, elime yapıştı bu. İyi arkadaşlar vallahi bırakılmıyor, tamam. İyi. Hadi şöyle tamam. Masayı kaldırıp geliyoruz. Evet artık akşam oldu bayağı be. Tamam böyle uyuyacağız çünkü biraz kalın kağıt getirmedik çok. Ne kadar anlamsız bir cümle. Neyse o zaman şöyle biz çadırları ve şişme yatakları kurup geliyoruz. Arkadaşlar şimdilik çadırları kurduk. Gelin bakalım. Hadi yatın. Çirkin yani çadırı. Yatamıyorsunuz ya. Oyun dışı algılamıyorum. Ya ben babamın yanındayım. Çocuklar gelin şöyle. Kırmızı sen benim kucağımda. Şimdi sen benim kucağımda. Hadi biri çağırıyorlar. Erkekler herhalde bizim. Kızlar erkekler de sizin kucağınızda. Tamam gelin şöyle. Biz dışarıda yatacağız. Ya biz de dışarıda yatacağız. Ama ne yaparsanız yapın. Hadi uyuyalım. Şöyle. Tamam. Şöyle ben de yatayım. Ben yapmayacağım. Ben yapmayacağım. O zaman bir tanesini kaldıralım. Tulum giydim. Şu pembe tulum da benim. Yeşil benim. Bebek hoşum. Hayt bu da karşı. Şişme yatakları hazırlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, şişme yatakları bunlar biliyorum şişme yatak değil ama ben şişme yatakları buldum, getiriyordum. Birinin eline vermiştim. Daha sonra bir baktım ne olmuş söyleyeyim mi? Şişme yataklar yok. Oraya tekrar girdim baktım. O zaman da güzel ben de bunları böyle getirdim. Hadi artık yatalım. Aa, tamam tamam. Ben şöyle tulumumu giyeyim. Hadi baba siz de yatın. Of tamam. Arkadaşlar ikinci bölüm bu arada gelmeyecek. Öbür bölümde kırtasiye alışveriş yapacağız. <coughs> O zaman hoşça kalın.